Bu, evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Tugay abimizle doğa farkındalığı ile sohbet edeceğiz. Evet Tugay abi. Doğa, doğanın insanlar için önemi nedir?
Şöyle, doğa bizler için e, varoluşsal bir neden. Nasıl?
Yani
E, aslımızı yansıtıyor. Yani şöyle izah edeyim sana abicim. Örnek veriyorum, e, ağaçların içerisinde olmak, hayvanların içerisinde olmak insana huzur veren ve onu yenilemeye iten bir unsur. Biz doğa olmadan e, pek de bir işe yaramıyoruz. Neden? Gün içerisinde yaşadığımız bütün stresi, e, bütün negatifliği doğa sayesinde atıyoruz. Örnek veriyorum, bir çimin üzerinde yürümek sana çok iyi gelebilir. E, bol ağaçlı bir alanda spor yapmak sana çok iyi gelebilir. Ya da doğanın içerisinde kediyle köpekle oynamak sana çok iyi gelebilir.
evet.
İçerisinde, içinde bulunan, çok özür dilerim, içinde bulunan bütün negatifliği sen doğaya salabiliyorsun. Ve oradan ayrıldığında için çok huzurlu, ferah bir şekilde evine dönebiliyorsun. Doğada neler yapabiliyoruz? Spor yapabiliyoruz, vakit geçirebiliyoruz, kendimizi dinleyebiliyoruz, nefes alabiliyoruz, yürüyebiliyoruz, koşabiliyoruz. Aklına gelebilecek her şeyi doğa bize sunuyor. Örnek veriyorum, bir yandan yaşama kaynağımız oksijeni verirken bir yandan yiyebileceğimiz bütün e, yiyecekleri doğadan temin edebiliyoruz. Aslında bizim için çok çok önemli. Ve biz son zamanlarda doğayı kaybetmek üzereyken e, senin bu yaptığın farkındalık çalışmasıyla hem genç nesiller, senin yaş grupları doğanın ne kadar önemli olduğunu anlayacaklar ve karşılığında e, örnek veriyorum bir ağacın dalını koparmamayı ya da bir çiçeği koparmamayı öğrenecekler. Bunu da sen sağlayacaksın diye düşünüyorum.
Evet abi. Peki doğayı nasıl anlayabiliriz?
Doğayı anlayabilmek için e, biraz felsefik yaklaşmak gerekiyor sanki. Yani e, aslında her şeyin bir yaratıcısı olduğunu ve biz de bunun bir parçası olduğumuz, doğanın da bizim bir parçamız olduğunu bilmek gerekiyor. Bunun için de tabii ki de ailemizin bize vermiş olduğu bir temel eğitim çok önemli. Onun dışarı, e, onun neticesinde baktığımız her şeyde bir faydasını görebiliyor olmamız lazım. Bunu sana nasıl e, tarif edeceğimi bilmiyorum. Fakat e, örnek veriyorum. Şu anda doğal bir oturma grubundayız.
Evet.
Bu zamanında e, kök haline almış bir doğal bir materyalin bize sunduğu bir nimet aslına bakarsan.
Evet.
Şu anda bir masa haline gelmiş. Ama bunun aslında doğal bir ağaç, örnek veriyorum. Yan tarafımızda e, çalılıklarımız var.
Evet.
Bu ne yapıyor? İçinde bulunduğumuz ortamı güzelleştiriyor. Yeşil çünkü bize daha sıcak gelir.
Ağaçlar bize daha sıcak gelir, bizi ferahlatır. Ee, doğayı nasıl anlarız konusuna gelecek olursak da doğadan faydalandığımızda, faydalanmayı öğrendiğimizde aslında onun bizim için ne kadar gerekli olduğunu anlarız. Anladığımız zaman da senin bu soru, sorduğun sorunun cevabını da almış oluruz. Spontane konuşuyorum. O yüzden biraz e, sürçülisan ediyorsam affola diyorum.
Peki insanlar doğayla uyumlu şekilde nasıl yaşayabilir?
Şöyle, e, aslında insan doğayla iç içe çok rahat yaşayabilir. E, bu uyum zaten insanın yaratılışında var olan bir şey. Fakat biz e, doğayı katletmek için elinden gelen yapan bir e, varlığız insan olarak. Bizim e, yaratılıştan ve doğumumuzdan itibaren doğaya ihtiyacımız var. Örnek veriyorum. E, beton yapılardan uzaklaşıp daha böyle ormanlık, çöllük alanlara gittiğimizde daha ferahlarız.
Evet.
Aslında bu bizim e, içimizde olan bir e, his. Biz sadece bunu ön plana çıkarmıyoruz. Örnek veriyorum. E, sen mesela çok insan kalabalığının olduğu bir yere girdiğinde stres yapıyorsun ve geriliyorsun.
Evet.
Bir A V M'ye gittiğinde bir saat sonra şunu diyorsun. Ya ben çok sıkıldım. Eve gitmek istiyorum.
Evet.
Ama sen örnek veriyorum. Güzel bir dağ köyüne gittiğinde ya da bir denize gittiğinde, bir ormanlık alana gittiğinde ben buradan bunu aldım demiyorsun. Neden? Aslında doğayla insan zaten iç içe. Bunlar da doğanın güzel bir parçası mesela. Değil mi?
Abi peki insanlar doğaya neden e, ve nasıl zarar verir?
İnsanlar doğaya neden zarar verir? Birincisi e, işlerine yaramadığını düşündüğünde. İkincisi menfaatlerine karşı geldiğinde. E, üçüncüsü o anda ticari bir kazanç sağlamaları gerekiyorsa ve karşısında da bir doğa engeli varsa onu yok etmek isterler. Tamamen aslında e, menfai faaliyetler yüzünden insanlar doğaya zarar verir ve onu katletmeye çalışır. Bunun neticesini de zaten şimdi görüyoruz farkındaysan. Her yer bina oldu.
Maalesef.
Ağaçları yok ettik. Ağaçları yok edince ağaçlar e, fotosentezi çok rahat yapamadılar ve kuraklık meydana geldi. E, depremlerde daha çok toprak kayması oldu. E, çünkü ağaç kökleri ve su kaynaklarını da kurutuyoruz yavaş yavaş. Çünkü e, güzel bir e, su kaynağı buluyoruz. Hemen yanına bir villa projesi yapıyoruz ve o su kaynağını da bir şekilde e, kullanılamaz hale getiriyoruz. Aslında doğaya zarar vermek çok kolay.
Doğayı toparlamak biraz zor çünkü süreç ve zaman gerektiren bir şey. Örnek veriyorum, bir orman yangını. Bir ormana attığımız cam şişe bize binlerce ağacın yok olmasına neden oluyor. Ve bunu geri getirmek için çok çok uzun yıllar gerekiyor. Örnek veriyorum, yirmi yıl, otuz yıl gibi bir zaman dilimi gerekiyor bunun için. Bu yüzden katletmek çok kolay ama yerine getirmesi çok zor olan bir şey.
Evet.
Keşke yapmasak.
Evet. Peki doğayı korumak için neler yapmalıyız?
Doğayı korumak için öncelikle e, yapısal faaliyetleri, yani ev inşaatları gibi açıklayayım sana. Bunları çok doğal ortamlara yapmamak. E, doğal sit alanlarında koruma alanı ilan etmek. Hayvanların ve ağaçların, bitkilerin, su kaynaklarının var olduğu yerlere çöp atmamak. Ee, orada inşaat faaliyetleri yürütmemek. Ee, zarar vermemek kısacası.
Evet.
Ee, en ufak bir yerdeki taşı bile kaldırmamak. Çünkü onun orada durmasının bir amacı var. O doğalsa orada kalmalı. Bir ağacın dalını yürürken kırmamak. Bir çiçeği koparmamak. Güzel olabilir ama dalında kalsa daha güzel olur. Çünkü sonuçlarında şu da oluyor.
Evet.
Örnek veriyorum, bu bizim köpeğimiz değil mi?
Evet.
E, şu anda doğal bir ortamda yetişiyor. Ama bu evde yetişseydi bu kadar saygılı ve tatlı olmayacaktı. Çünkü sıkılacaktı, bunalacaktı.
Evet abi.
Evet. Bitti mi?
Evet arkadaşlar, sohbet, e, Tugay abiyle sohbetimiz bitti. Görüşmek üzere.
Hoşça.